Üst ekstremite kaslarına bakacak olursak burada omuz çevresindeki kasları görüyoruz. İlk olarak gördüğümüz dışarıda omuz kabarıklığını yapan musculus deltoideus. Musculus deltoideus başlıca scapula ve klavikuladan başlıyor ve burada humerus üzerinde tuberositas deltoidea'da sonlanıyor. 3 farklı lifi var. Önde kalan liflerine pars clavicularis diyoruz. Dış yanda kalan liflerine pars acromialis diyoruz. Arkada kalan liflerine ise pars spinalisler diyoruz ve farklı fonksiyonları var bu liflerin. Deltoid kası kaldırdığımda burada ön tarafta gördüğümüz musculus pectoralis major. Bunu göğüs kaslarında daha ayrıntılı göreceğiz. Şurada gördüğümüz ise musculus trapezius. Şu. Trapezius. Bunu da sırt kaslarında daha ayrıntılı anlatacağız. Bunlar haricinde burada kalan skapula etraftaki kasları görmekteyiz. Şurada gördüğümüz musculus teres major. Musculus teres major hariç burada gördüğümüz kaslar rotator kaf kası olarak adlandırılıyor. Onlar neler? Teres major hariç dedik. Şurada gördüğümüz musculus supraspinatus, fossa supraspinata'yı dolduruyor. Şurada altta gördüğümüz musculus infraspinatus, şurada geniş olarak gördüğümüz musculus infraspinatus 2 numaralı musculus infraspinatus şurası, şunun hepsi. Bu da fossa infraspinata'yı dolduruyor. Şurada gördüğümüz ise musculus teres minor. Burada gördüğümüz 3 kas, yani musculus supraspinatus, infraspinatus ve teres minor, tuberculum majus'ta sonlanıyor. Buna da musculus teres major demiştik. Musculus teres major ise iç tarafta crista tuberculi minoris'te sonlanacak. Şurada crista tuberculi minoris'te sonlanacak. Buradaki üç kas başlıca dış rotasyon yaptırıyor kol eklemine. Teres major bu kasların harici başka bir yerde sonlandığı için başka bir hareket yaptıracak. Şuradaki kaslarımız tuberculum majus'ta sonlanıyor dedik. Nelerdi? Musculus supraspinatus, şurada gördüğümüz. Musculus infraspinatus ve musculus teres minor. Altta da musculus teres major dedik. Supraspinatus'un ek bir görevi daha var. 0-15 derece abduksiyonu musculus supraspinatus sağlıyor. Musculus supraspinatus'u inerve eden sinirin felcinde 0-15 derecelik abduksiyonu yapamıyoruz.
Daha sonra iç tarafı çevirdiğimde iç tarafta da şurada musculus subscapularis'i görüyoruz. Musculus subscapularis fossa subscapularis'i dolduruyor. Burada gördüğümüz yine musculus teres major. Şurada gördüğümüz ise musculus latissimus dorsi'nin tendonu. Musculus subscapularis tuberculum minus'ta sonlanacak ve bu da başlıca iç rotasyon yaptırıyor kol eklemine. Musculus deltoideus ve musculus teres minor'un siniri nervus axillaris, şu iki kasın. Daha sonra musculus supraspinatus ve infraspinatus'u inerve eden sinir nervus suprascapularis. Arkayı çevirdim. Musculus subscapularis ile teres major'u inerve eden şu iki kasın siniri ise nervus subscapularis. Evet, kol bölgesine baktığımızda ise kolu iki kompartmana ayırmaktayız. Burada gördüğümüz ön kompartman ve şurada gördüğümüzde arka kompartman olmak üzere iki tane kompartmana ayırıyoruz. Ön ve arka olmak üzere. Ön kompartmandaki kaslara bakacak olursak bu kasların hepsinin siniri nervus musculocutaneus. Burada sayacağım bütün kasları nervus musculocutaneus inerve ediyor. Burada gördüğümüz ilk olarak musculus biceps brachii var. Musculus biceps brachii'nin iki tane başı var. Caput breve ve longum olmak üzere. Caput breve şurada gördüğümüz başı ve processus coracoideus'ta sonlanıyor. Şurada gördüğümüz caput brevesi. Caput longum'u ise şurada gördüğümüz gibi eklem kapsülünün içinden geçerek tuberculum supraglenoidale de sonlanacak. Caput longum ve breve şurada görüyoruz demiştik. Daha sonra birleşiyorlar ve aşağıya doğru ilerliyorlar. Aşağıda musculus biceps brachii radius üzerinde tuberositas radii ile sonlanıyor. Musculus biceps brachii'nin burada tendonu kalınlaşıyor ve mediale doğru bir tendon kalınlaşması gösteriyor. Şu. Buradaki damar sinir paketini örten bir yapı meydana getiriyor. Bu yapıya da Lacertus fibrosus ya da aponeurosis bicipitalis diyoruz. Lacertus fibrosus veya aponeurosis bicipitalis. Buradaki damar sinir paketini örtüyor. Musculus biceps brachii'nin iç tarafında, medialinde musculus coracobrachialis'i görüyoruz. Coracobrachialis de processus coracoideus'tan başlıyor ve humerus cisminin ortalarında sonlanıyor. Bu da başlıca kol eklemine fleksiyon ve iç rotasyon yaptırıyor. Dış tarafta ise Musculus biceps brachii'nin lateralinde ise musculus brachialis'i görüyoruz. Musculus brachialis de yine humerus'tan başlıyor. Aşağı doğru gittik. Şurada gördüğümüz musculus brachialis. Şurada içe doğru ilerleyerek ulnanın tuberositas ulnası ve processus coronoideus ulnasında sonlanıyor. Musculus brachialis ön kolun esas fleksör kası. Amacı dirsek eklemine fleksiyon yaptırmak. Biceps brachii ise hem kola, hem kol eklemine hem de ön kol eklemine fleksiyon yaptırıyor. Aynı zamanda ön kola supinasyon yaptırıyor. Biceps brachii. Bunlar ön kompartman kaslarıydı. Arkayı çevirdiğimizde ise arka kompartman kaslarına ulaşmış oluyoruz. Burada sadece bir kasımız var. Triceps brachii. Triceps brachii'nin de 3 başı var. Şurada maketten ayrılan parçası caput lateralis'i, caput laterale. Bunu çıkardığımızda bunun altında gördüğümüz caput medialesi, caput mediale, caput mediale'yi aynı zamanda şurada da görmekteyiz. Altta kalıyor. Medialde. Şurada gördüğümüz ise caput longum'u. Caput longum'u burada teres major ve teres minörün arasından geçerek tuberculum infraglenoidale'de sonlanacak. Caput longum bu iki aralık, yani bu iki kasın arasından geçerken burada iki tane aralık oluşturuyor. Şurada gördüğümüz aralıklar şunlar. İç tarafta kalan spatium axillare medial, pardon burası dış yan, spatium axillare laterale dış yanda kalan ya da buna spatium triangulare de diyoruz. Pardon, quadrangulare de diyoruz. Baştan alacak olursak burası dış yan. Spatium axillare laterale dedik ya da spatium quadrangulare dedik. İç yanda ise şurada spatium triangulare ya da spatium axillare mediale dediğimiz aralık var. Spatium axillare laterale'den şurada gördüğümüz damar sinir yapısı geçiyor. Nervus axillaris ve arteria circumflexa humeri posterior laterale'den geçiyor. Mediale'den ise şurada gördüğümüz arter geçiyordu. Bu da arteria circumflexa scapula. Evet, bu aralıkları oluşturuyor demiştik. Triceps brachii arka kompartmanda ve nervus radialis tarafından inerve ediliyor. Aynı zamanda hem kola hem de ön kola ekstansiyon yaptırıyor ve burada gördüğümüz gibi olekranon üzerinde sonlanıyor. Bu makette gördüğümüz spinal sinirlere bakacak olursak şurada brachial plexus'u görmekteyiz. Burada da brachial plexus'un dallarını görüyoruz. Şimdi o dallara bakacağız. Şurada gördüğümüz nervus axillaris. Nervus axillaris.
Şuralarda gördüklerimiz nervus subscapularis'ler. Bunlar normalde brachial plexus'un kendisinden çıkıyorlar. Makette bir hata var. Hani aksillerden çıkıyormuş gibi göstermişler. Ama hani normalde brachial plexus'tan çıkıyor. Nervus subscapularis'ler ve nervus axillaris dedik. Onun hemen altında şurada nervus musculocutaneus'u görüyoruz. Burada da bir hata var yine. Nervus musculocutaneus'un normalde burada musculus coracobrachialis'e delmesini bekliyoruz. Burada başka bir kası delmiş. Musculus latissimus dorsi delmişler ama normalde coracobrachiali deliyor. Nervus musculocutaneus. Onun da aşağısında şurada nervus radialis'i görüyoruz. Daha sonra şurada iç yanda medialde gördüğümüz şu sinir. Burada 3 tane sinir görmekteyiz. 1, 2 ve 3. En medialde olan aşağı doğru devam edersek, bakın şöyle devam ediyor. Bu nervus ulnaris. Nervus ulnaris. Ortada gördüğümüz nervus cutaneus antebrachii medialis. Aşağı doğru devam ediyor. Burada ön kola doğru devam edecek. Şurada kesmişler sinir, yani devamını görmüyoruz. Fakat ön kola doğru normalde devam edecek. Nervus cutaneus antebrachii medialis. Şurada gördüğümüz ise nervus medianus. Şöyle devam edecek olursak nervus medianus burada ön kola geçerek daha sonra dallarına ayrılacak. Nervus medianus da şurada görüyoruz. Aynı zamanda nervus medianus'u burada şuradan da ayırt edebiliriz. Her iki fasikülden de dal alıyor nervus medianus. Şu nervus medianus. Şöyle ilerleyen. Daha sonra şöyle çevirecek olursam maketi. Bunu söylemiştik. Spatium axillare laterale demiştik. Oradan geçen zaten nervus axillaris. Aşağı doğru devam edecek olursak şurada nervus radialis'i görüyoruz. Nervus radialis'in kolda verdiği iki tane kutanöz dal var. Şurada gördüğümüz nervus cutaneus brachii lateralis inferior. Nervus cutaneus brachii lateralis inferior. Bunun superioru da var. Nervus axillaris'ten çıkıyor ama makette görmüyoruz onu. Burada gördüğümüz nervus cutaneus brachii lateralis inferior. Şurada gördüğümüz ise nervus cutaneus brachii posterior. Nervus cutaneus brachii posterior şu. Devamında şöyle görmekteyiz. Nervus cutaneus brachii posterior.
Evet, bu makette gördüğümüz spinal sinirler de böyle. Evet, kadavrada brachial plexus'a baktığımızda şimdi ilk olarak şurada gördüğümüz nervus subscapularis arkadaşlar. Nervus subscapularis. Daha sonra nervus axillaris'i görüyoruz. Nervus axillaris. Nervus radialis. Nervus radialis zaten en kalın dalı. Nervus radialis. Şurada gördüğümüz nervus musculocutaneus. Şöyle gördüğümüz nervus medianus. Şu nervus medianus. Şurada iki tane daha sinirimiz var. En iç taraftaki nervus ulnaris şu. Nervus ulnaris. Şu da nervus cutaneus antebrachii medialis. Baştan alacak olursak nervus subscapularis, nervus axillaris, nervus radialis, musculocutaneus, şu musculocutaneus, nervus medianus, cutaneus antebrachii medialis ve nervus ulnaris'i görüyoruz.